Ankara Gölbaşı Seğmenler Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz yeşillikler içerisindeki çok güzel bir sitede bir dairemiz var. Satılık. E, buranın tanıtımı için geldik. Size kabaca tarif edeyim. Drone görüntülerinden de görmüşsünüzdür. Çok güzel bir konumda. Şehir parkının hemen karşısında, yürüyüş mesafesinde Şok Market, e, BİM Market, Kentgross, gene okullar ve e, cami yakın mesafede. E, oldukça güzel bir site. Bu sitede sekiz bloktan oluşuyor. E, bizim satılık olan dairemiz bahçe katında. Direkt bu arkada görmüş olduğunuz bahçeye çıkıyor. E, zaten ayrıntılarını şimdi videoda e, içeriden seyredeceksiniz. Bahçeye direkt çıkışı olan çok güzel bir yer. E, yüksek tavanlı bir daire. yüz iki metrekare net, yüz yirmi altı metrekare brüt alanı var. İçinde iki tane banyo var. E, gelin isterseniz ayrıntıları e, evin içerisinde konuşalım. Ayrıca size videonun sonunda ana caddeden de sitenin görünümünü e, göstereceğim. Bu arada sitenin girişi tamamen güvenlikli, kumandalı bir e, otopark girişi var. E, birkaç yerden girişi var. Bu otoparka e, girişte yaptıktan sonra aracınızı güvenlikli bir şekilde park edebiliyorsunuz. Gelin ayrıntıları içeride bakalım. Evet, dairemizin girişine itibaren başlayalım şimdi. Giriş kapısından geldiğimizde bir vestiyer alanı bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafta. Gene sağ tarafta bir tuvalet var. Burası depo olarak kullanılıyor şu anda. Bir alafranga tuvalet. Küçük bir tuvalet de değil aslında. Güzel bir tuvalet. Hemen sol tarafa devam ettiğimizde solda salon mevcut. Güzel, aydınlık bir salon. Oldukça yeterli büyüklükte. Burası bahçe katında. Şöyle bahçeyi de görmüş olalım. Burası sitenin en güzel binalarından birisi burası. Hemen orta taraf. Biraz sonra size göstereceğim. Ee, sitenin çocuk parkı ve diğer e, basket sahaları, spor alanlarının olduğu bölge. Oraya geçiş yapacağız şimdi.
Koridor, hol oldukça geniş, ferah, rahat. Bu daireyi diğer dairelerden ayıran diğer bir özellik de tavanın üç metre olması. Çok ferah bir tavan var. Çok güzel, aydınlıkta bir daire. Mutfağa geldik. Mutfakta yapılı, güzel, kullanılabilir durumda. Kombisi hazır. Demir döküm, mikron kombi var. Buradan cam balkonlu bir e, balkonumuz var. Cam mekana kapatılmış bir balkon. Balkon çok güzel. Vaktinizin çoğunu burada geçireceğinizi düşünüyorum. Arkaya doğru devam ediyor ama asıl burası yemeğini yiyeceğin, yiyeceğiniz yemyeşil bir alan. Burası bahçe katı olduğu için bu bahçe de sanki size aitmiş gibi. Yani şuradan belki bir kapı açılıp bu bahçeyi bile sandalyeler, masalar atıp kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Site e, güzel bir site. E, şöyle gördüğünüz gibi süs havuzları da var. Havuzları zaten sitenin içerisini gezerken göreceğiz. Onları da size göstereceğim. Buradan yandaki kapıdan direkt aşağıya iniyorsunuz. Sosyal alanlara geçiyorsunuz. Spor alanları, çocuk parkı, işte e, süs havuzları. Çok güzel, hoş bir alan. Yani özellikle çocuklu aileler için çok ideal. Mutfak da çok büyük. Güzel bir mutfak. Rahatlıkla yemek yiyebileceğiniz, işte televizyon zaten buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Hoş bir alan. Koridordan tekrar devam ettiğimizde sağ tarafta banyomuz var. İki tane banyo var bu evde. Bir tane o da ebeveyn banyolu. Ayrıca burada da kullanım, genel kullanım için bir tane banyo mevcut. Duşakabinli. Bu odalardan bir tanesi ebeveyn odası olabilir ya da siz ne odası olarak çocuk odası da olabilir ama ebeveyn banyosu bu odada. Şöyle odayı da gösterdim. Hep aydınlık, güzel bir daire. yüz beş metrekare net, yüz yirmi altı metrekare brüt alanı var. Burası da tuvaleti, ebeveyn tuvaleti, şey, banyosu. İki banyo, ayrıca bir tane de tuvalet var. Bu da odalardan diğeri çocuk odası. Geniş, güzel, ferah. Ve diğer bir odada burası. Diğer yatak odası. Bütün odaların tamamı aydınlık, ferah. Hepsi bahçeye bakıyor. Hepsi yeşil alanlara bakıyor. Buradaki dolaplar ve buradaki buzdolabı biraz yer kapladığı için alan biraz küçük gözükebilir ama büyük bir alan. Güzel bir daire. Evet, e, buradan devam ettiğimizde Şu anda biz bahçe katındayız. Giriş katın bir kat altı. Apartman asansörlü. Şöyle gördüğünüz gibi asansör mevcut. Giriş kat buranın bir üst katı. Burada da bir depolama alanı var. Çok gözükmüyor. Işığını bulamadım şimdi. Evet. Buradan devam ettiğimizde ileri doğru aynı kattayız şu anda. Buradan direkt bahçeye çıkıyoruz. Evet, bu sitenin içerisini size göstereceğim demiştim. Evet, burası bizim dairemiz. Biraz önce çıktık. Şimdi burası işte süs havuzları, oturma alanları. Buradan dediğim gibi bahçeye geçiyoruz. Sanki size ait bir bahçe gibi. Burası çok güzel bir oturma alanı var. Burada çok güzel vakit geçirilebilir. Süs havuzları aşağıya doğru devam ediyor. Burada çardaklar, oturma alanları. Sitenin merkezi burası zaten. Yürüyerek hemen merkeze indik zaten. Şurası bizim binamız. Aşağı doğru devam ettiğimizde gördüğünüz gibi yine oturma alanları, çocuk parkı, spor alanları, basket ve futbol oynanabilecek sahalar, alanlar. Site çok güzel bir site. Oturmuş. Yönetimiyle oldukça güzel. Eymir Konutları ikinci etap. Burası tam ortası sitenin. Ve bu bina da, görmüş olduğunuz binada bu site yapılırken ilk bina olarak yapılıp ee, örnek daire de bu binadaydı. Yani bu bina e, bu sitenin en güzel konumdaki olan binası. Zaten hemen anlaşılıyor gördüğünüz gibi. Ve buradaki açılan kapı da kapı da çok faydalı olmuş. Kapıdan girdiğiniz zaman zaten direkt evinizdesiniz. Dairenin içindesiniz. Cam balkonlu. Diğer dairelerde ayıran özelliği dediğim gibi burası yüksek tavan. Onun için de çok ferah. üç metre yüksekliğinde bir tavanı var.
Sitenin çıkışından itibaren devam edeceğiz. Ee, burası cephe olarak da e, konum olarak da çok güzel konumda. Marketler yürüyüş mesafesinde. Hemen karşımız drone görüntülerinden de görmüşsünüzdür zaten. Ee, şehir parkı. T İ H'ın hemen karşısındayız. T İ H girişinin hemen karşısında. Ee, bu, bu istikamette de e, şehir parkı var Gölbaşı'nın. En güzel parkı şehir parkı. Aşağıda hemen Şok Market var. Onun aşağısında BİM Market. Hemen aşağıda da Kentgross Marketi var. Okullara, camiye, marketlere hepsine yakın. Oraları şimdi size ana yola inip orada göstereceğim. Evet, sitemizin girişi de bu şekilde. Eymir Konutları ikinci etap. Birkaç tane farklı otopark girişi var. Birisi burası, diğeri biraz ileride. Hemen bizim binamızın olduğu yerin hemen önünde bir giriş var. Otopark girişi. Bir de arka köşede giriş var. Ee, üç girişli. Ee, güvenlikli bir site demiştik. Ee, girişi de, otopark girişi de kumandalı. Bulunduğu yere bakalım. Önümüzde meşhur e, Şehit Selami Atabey Caddesi var. T İ H'ın ve tabii ki önümüzde görmüş olduğunuz Şehir Parkı'nın üzerinde bulunduğu Mender Mahallesi'nde olduğumuzu söylemiştik. Burası Şehir Parkı. Yani Şehir Parkı'nın hemen karşısındasınız, komşusunuz. Burası e, Gölbaşı'nın en güzel parkı, Ankara'nın en güzel parklarından biri. Arkada belki ağaçların arkasından da görüyorsunuzdur. Meşhur Gölbaşı'nın dönme dolabı da burada. Önde görmüş olduğunuz kavşaktan sola doğru devam ettiğinizde iki dakika mesafede e, Gölbaşı'nın devlet hastanesi var. Hemen aşağıya sola doğru devam et, e, sağa doğru devam ettiğinizde de aşağıda çarşı var. Oldukça güzel bir konumda. Konum eşsiz. Hemen aşağıda Şok Market, BİM Market ve Kentgross Market var. Cami hemen çapraz köşede. Okullara da yakın burası. Zaten otobüs durağının hemen yanındayız. Ulaşımı çok kolay. Çok güzel bir yerde. Burayla ilgili ayrıntıları ben videomda paylaştım. Ee, bunun dışında başka ayrıntı öğrenmek isterseniz ve fiyatla ilgili de lütfen benimle iletişime geçin. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, aynı zamanda varsa ilave sormak istediğiniz şeyler onu da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ya da eviniz, evle ilgili yapmak istediğiniz yorumları da benimle paylaşabilirsiniz. Ee, ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.